Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere herkese ücretsiz bir kostüm verecek mücadelenin detaylarını ve yine herkese ücretsiz kostüm ve ultra kupa kutusu dahil bir sürü ücretsiz ödül verecek topluluk etkinliğinin ne zaman geleceğini ve detaylarını paylaşacağım. Bu tarzda videoların devamı için de bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, ben videoya geçeyim. Ve tabii ki her videoda olduğu gibi arkadaşlar videomuza geçmeden önce dükkanın en sağından içerik ve destek bölümünden ustayı destekleyen yaptığıma emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp gönderiyorum. İlk olarak arkadaşlar yaklaşan topluluk etkinliğini sizlere bir anlatmak istiyorum. Aslında dünkü videoda arkadaşlar sizlere bu topluluk etkinliği ile alakalı tüm detayları vermiştim. Ancak bu topluluk etkinliğinin geliş tarihiyle alakalı bazı değişiklikler olmuş olabilir arkadaşlar. Onlarla alakalı bir tekrardan sizlere bunun bir duyurusunu yapmak istedim. Ancak hatırlayacağınız üzere dünkü videoda da sizlere söylemiştim. Brawl Pass sezonunun yani yeni sezonumuzun çıkışına özel olarak arkadaşlar her zaman bir gün öncesinde bir video yayınlıyor. Yani Brawl Stars ekibi bu sefer iki gün öncesinde bu haritayı da içeren gizemli bir video yayınlamıştı ve aslında ben dahil birçok Twitter'daki haber sitesi de arkadaşlar bunun bir topluluk etkinliğiyle alakalı olabileceğini sizlere söylemişti ve bu ekranda görmüş olduğunuz bu topluluk etkinliğiyle beraber iki profil simgesi, bir sürü güç puanı, bir sürü altın, bir sürü elmas, hiper şarj hediyesi, efsane hediyesi, ultra kupa kutusu, güç puanı, kredi ve Doug'ın buradaki gördüğünüz destansı kostümü ve mücevherlerle dahil olmak üzere biz bu topluluk etkinliğiyle beraber burada haritada gördüğünüz tüm ücretsiz ödülleri bu topluluk etkinliğiyle beraber alabileceğiz arkadaşlar. Bunu zaten dünkü videolarda sizlere söylemiştim arkadaşlar. Tüm detaylarıyla beraber bu yaklaşan topluluk etkinliğinin spoilerını bizlere o video içerisinde vermişler Brawl Stars ekibi ve bu video normalden bir gün erken çıkmasının nedeni de bu spoiler'ı bizlere vermek istemeleriydi arkadaşlar ve dediğim gibi bu topluluk etkinliğiyle alakalı bazı değişiklikler olmuş olabilir arkadaşlar. Peki neyle alakalı olmuş olabilir? Nasıl bir değişiklik var diyeceksiniz. Şöyle arkadaşlar, normalde bildiğiniz gibi oyuna gelen topluluk etkinliklerinin %99'u Brawl Talk'un hemen öncesinde 1-2 hafta öncesinde arkadaşlar oyun ekleniyor ve ekranda görmüş olduğunuz topluluk etkinliği yeni sezonda da duyurulduğu için aslında ya bugün oyuna gelmesi gerekiyor, yani siz bu videoyu izlediğiniz dakikalarda bu topluluk etkinliğinin arkadaşlar oyuna gelmesi gerekiyor. Eğer ki bugün abi bu topluluk etkinliği oyuna gelmezse muhtemelen arkadaşlar Brawl Talk'un gelmesinden 1-2 hafta öncesinde oyuna eklenecek diğer topluluk etkinliklerinde olduğu gibi ve biz bu topluluk etkinliğinin bitimiyle beraber Brawl Talk'u izlemeye başlayacağız. Yani hep arka arkaya geliyor ya arkadaşlar. Mesela bir topluluk etkinliği oluyor, atıyorum 10 gün sürüyor ve 10. günden sonraki günde direktmen Brawl Talk geliyor abi. Ya da öyle yapacaklar diğer topluluk etkinliklerinde yaptıkları gibi ama çok istisnalar bazen Brawl Talk'la denk getirmiyorlar ve öncesinde de yapabiliyorlar. O yüzden bugün de gelebilir bu topluluk etkinliği. Dediğim gibi arkadaşlar bir ihtimal Brawl Talk'tan 1-2 hafta öncesinde de gelme ihtimali var. Diyelim de bu topluluk etkinliğiyle alakalı bazı tarihlerin değişebileceğini ve nedenlerini sizlere açıkladıktan sonra bir son dakika haberi daha geldi arkadaşlar. O son dakika haberini sizlere göstereyim. Ve bu son dakika haberimiz de aslında arkadaşlar sizin de görmüş olacağınız gibi burada etkinlikler kısmına girdiğinizde Şövalye Amber kostüm mücadelesi demekte ve tıkladığınızda arkadaşlar yakında başlıyor. Şövalye Amber kostüm mücadelesi geliyor. 9 maç kazan ve Şövalye Amber kostümü senin olsun, kazanma şansını maksimuma çıkartmak için arkadaşlarına gir vesaire vesaire diyor arkadaşlar. Bu oyunun içerisinde gördüğünüz mücadelenin detayları ise şu şekilde olacak arkadaşlar. Dediğim gibi bu mücadele 14 Ağustos tarihinde başlayacak ve 20 Ağustos tarihine kadar bu mücadeleyi oynayabileceksiniz. Yani 6 gün boyunca oyunda duracaklar arkadaşlar.
Totalde 9 tane galibiyet almamız gereken bir mücadele olacak ve yine aynı şekilde 4 tane de kaybetme hakkımız var arkadaşlar bu mücadelede. Yani sadece 4 tane can hakkımızın olduğunu sizlere söyleyeyim ve her zamanki gibi ekstra can hakkında arkadaşlar elmasla alabileceksiniz bu mücadelede. 4 tane hakkınız biterse arkadaşlar turnuvadan, yani mücadeleden direkt ben elenmiyorsunuz. Ekstra can hakkı da elmasla alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim. Sanırım ilk için 2 can hakkı 5 elmas falan olması lazım. Onu da söyledikten sonra ve dediğim gibi 3 tane aşama olacak ve her aşamada 3'er galibiyet almamız lazım. Mesela bu haritada 3 galibiyet, bu haritada 3 galibiyet ve bu haritada 3 galibiyet, totalde 9 galibiyet ve her galibiyet başına da ise arkadaşlar bir tane rastgele star hediyesi kazanacağız. Yani totalde bütün 9 aşamayı da tamamladıktan sonra 9 tane rastgele star hediyesini ücretsiz kazanabilirken burada da gördüğünüz gibi ödül olarak son aşamayı da arkadaşlar, yani 9. galibiyeti de alırsak buradaki gördüğünüz Amber'ın Şövalye Amber kostümünü arkadaşlar ücretsiz bir şekilde bu destansı kostümü alabileceğiz ki kostümü az sonra sizlere göstereceğim. Efsane bir kostüm ve eğer ki bu kostüm arkadaşlar yeni sezon başladığınızda eğer ki hani efsanevi star hediyelerinden veya bu şeyi açarken falan star hediyelerinden çıkarsa, yani kısacası bu kostüme de bir şekilde sahip olursanız, bu mücadelenin dışında çıkarsa arkadaşlar bu kostüm sizlere 1000 mücevher verecek turnuvayı bitirdiğinizde sizlere, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani eğer ki turnuvayı bitirene kadar ya 9 galibiyet alana kadar bu kostümü herhangi bir şekilde bir yerden çıkartırsanız bunun yerine sizlere 1000 mücevher verecek ve eğer ki Amber karakterinizde yoksa arkadaşlar bu mücadeleyle beraber Amber karakterini de sizlere vermeyecek. Bunda çok soran olacaktır. Buradan da cevabını vermiş olalım. Nasıl ki kit mücadelesinde sadece kostüm verdi, kiti vermedi. Aynı bu şekilde de arkadaşlar sadece kostüm veriyor mücadeleyi kazanırsanız. Amber sizde yoksa yine kostüm veriyor arkadaşlar sizlere ve dükkanın o kataloğun içerisindeki kostüm bankasına gidiyor abi bu kostüm ve karakteri çıkarttığınızda kostümü kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Dediğim gibi o kostüm bankasına gidecek kostümünüz eğer ki Amber karakteriniz yoksa ve sizlere Amber karakterini vermeyecek arkadaşlar mücadeleyi kazanırsanız. Bu bilgiyi de sizlere vereyim ve bunun da haricinde sanırım mücadeleyle alakalı daha da bilgi kalmadı arkadaşlar. Tüm bilgiler bunlardı. Dediğim gibi bir tane takım bulmanız iyi olacaktır. Çünkü önemli bir mücadele, 4 tane mağlubiyet hakkınız var. Turnuva ile alakalı, yani bu mücadeleyle alakalı da tüm bilgileri sizlere bu şekilde vermiş oldum abi. Başka da bilgi yok arkadaşlar. İsterseniz şu Amber kostümünü de sizlere bir göstereyim. Efsane bir kostüm çünkü. Evet, Şövalye Amber kostümü de arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi, yani haritada falan duruşu gerçekten mükemmel. Kendisi destansı kostüm bildiğiniz gibi ve hemen dilerseniz kostümü de hızlıca sizlere göstermiş olayım arkadaşlar. Şöyle bir kostüm, bakar mısınız? Bak, atış efektleri böyle. Hani bence atış efektleri de harika arkadaşlar. Böyle mürekkepli falan bir şeyler atıyor gibi. Çok ses var hocam. Bir sesini kıstım birazcık. Hani böyle mürekkepli falan bir şeyler atıyormuş gibi arkadaşlar. Bakar mısınız? Atış efekti gerçekten harika duruyor. Onun haricinde aksesuarı da bu şekilde gördüğünüz gibi. Ulti animasyonu ise arkadaşlar şu şekilde bir bakalım. Evet, böyle yaktığı şeyden meşaleli bir şekilde atıyor. Yakınca da böyle etrafa ruhlar gibi bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Harita içerisindeki dış görünüşte bu şekilde gördüğünüz gibi haritanın içerisinde de bu şekilde gözüküyor kendisi efendim. Bence harikulade bir kostüm arkadaşlar. Kendisi de gördüğünüz gibi. Yani sizlere son bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Ben bu videoyu bir gün öncesinde çekiyorum. O yüzden bende 14 saat 49 dakika var gözüküyor. Ancak eğer ki siz bu videoyu bugün saat öğle 12'den sonra izliyorsanız arkadaşlar, Supercell Store sitesinin içerisinde her hesap başına alabileceğiniz ücretsiz bir 10 elmasınız var ve 30 günde süreniz var arkadaşlar. Sonraki 30 günde bu 10 elmas yerine yeni bir 10 elmasa değiştiği için Alma hakkınızı kaybediyorsunuz. Ancak 30 gün içerisinde abi bu sezonun 10'ar elmasını almayı unutmayın. Hesap başına 10 elmasınızı ücretsiz bir şekilde Supercell Store'a sadece hesaplarınızın ID'sini girerek alabilirsiniz arkadaşlar. Supercell Store'a hesaplarınızı bağlayıp teker teker ücretsiz 10 elmasınızı hesaplarınızı alabilirsiniz. Bu önemli hatırlatmayı da sizlere yapmak istedim. Ücretsiz 10 elmasınızı burada bırakmayın abi. 10 elmas 10 elmastır hocam ve tabii ki de yeni sezonla alakalı konuştuk. Bugün de yeni sezon oyuna gelecek bildiğiniz gibi ve ismi Star Masası Şövalyeleri 41. sezonumuz olacak ve bu Brawl Pass sezonunun içerisinde arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi kaynak anlamında verilen ödüller her Brawl Pass'te olduğu gibi aynı kalırken kozmetik açıdan verilen öğeler arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi farklılık gözüküyor ve farklılık gösteriyor ve çok güzel spreyler, rozetler vesaire arkadaşlar, profil simgeleri vesaire veriliyor. Bu sezonun içerisinde gördüğünüz gibi tatlı tatlı şeyler var. Şu rozetin tatlılığına bakar mısın? Sezona yakışan Star Masası Şövalyeleri sezonu gerçekten efsane duruyor. Ve tabii ki de arkadaşlar bu sezonunda yine oyuncu ünvanı yine sezonla uyumlu olacak şekilde şövalyeyken yine aynı şekilde bu sezonunda bir tane Brawl Pass, iki tane Brawl Pass Plus olmak üzere 3 tane kostüm var ve bunlar ekranda gördüğünüz Bo'nun kostümleri olacak. Sizlere de şöyle göstermem gerekirse arkadaşlar bir tanesi Brawl Pass kostümü olacak direkt Şövalye Bo, şöyle bir animasyonu var. Diğer ikisi ise arkadaşlar Brawl Pass kostümü, yani renk seçenekleri olacak. Bir tanesi Okçu Kral Bo, şu şekilde bir görüntüye sahip. Onun da haricinde bir de arkadaşlar burada gördüğünüz Fantastic Kral Bo var. Bu da yine Brawl Pass Plus kostüm olacak. Hemen buradaki en bas kostüm olan Şövalye Bo, yani Brawl Pass kostümünün bir efektlerini sizlere göstereyim. Zaten hepsinin aynı efektleri. Sadece renkleri değişik arkadaşlar. Bileceğiniz üzere Brawl Pass renk seçeneklerinin. Ve arkadaşlar yani kostümün atış efekti bence inanılmaz güzel. Niye diyeceksiniz? Bakın abi vurduğunda etrafta birisini öldürmeseniz gibi bile sadece efsanevi kostümlerde olan bir özellik olan al aşağı animasyonu gibi bir şey çıkıyor. Bildiğiniz gibi bu özellik sadece efsanevi kostümlerde var arkadaşlar ve vurduğunuzda birisini eğer keserseniz etrafa abi böyle bir al aşağı animasyonu çıkıyor etrafta. Ama bu kostümde birisini kesmeseniz bile sanki kesmişsiniz gibi bir etrafta al aşağı animasyonu oluşuyor arkadaşlar. Kanatlar falan çıkıyor gördüğünüz gibi. Ya bu kostümü, bu da bu kostüm dediğim gibi bir efsanevi kostümden bile neredeyse daha değerli bir kostüm yapıyor arkadaşlar. O yüzden çok havalı yapmışlar. Yani bununla da beraber arkadaşlar sizlere oyuna yeni gelecek olan mücadeleyle beraber verilecek tüm ücretsiz ödülleri ve bu mücadelenin detaylarını, onun haricinde oyuna yaklaşan, oyunda gelecek olan yaklaşan topluluk etkinliğiyle alakalı tüm detayları ve tarihlerin değişebileceğini ve ne zaman oyuna gelebileceğini anlattım. Ve onun haricinde yeni sezonu vesaire veya ücretsiz elmas olayını sizlere göstermiş oldum Supercell Store'daki ve Brawl Stars'taki son dakika bilgilerin hepsini sizlere bu videoda bahsetmiş oldum. Bayağı da bilgi içeren bir video oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ve son hatırlatma olarak arkadaşlar bugün saat 14.30'da Vodafone Freezone kanalında canlı yayında olacağım ve sizlere Freezone 5G kıtalar arası Brawl Stars finallerinin sunumunda yardımcı olacağım arkadaşlar. Ben Deniz ve bu canlı yayın sırasında da arkadaşlar tam 100 kişiye Brawl Pass Plus ve bir sürü elmas çekilişi gerçekleşecek. O yüzden sizleri bugün saat 14.30'da benim de sunacağım Vodafone Freezone'un canlı yayınına bekliyorum. Vodafone Freezone kanalının arkadaşlar ki orada bir sürü Brawl Pass Plus vesaire çekilişler olacak. Siz de faydalanın abi. Bu bilgiyi de sizlere verdikten sonra bu güzel çekiliş haberinde ben bir videodan sonuna geliyorum. Orada bölümü izlerken keyif almışsınızdır. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.